Merhabalar, Doğal Afetler dersimizin on birinci bölümüyle birlikteyiz. Bu dersimizde yangın, yangın sırasında meydana gelebilecek olaylar, yangından önce yapılması gerekenler ve yangın sırasında yapılması gerekenler konularından bahsedeceğiz. Yangın çok fazla önemsenmeyen bir olaydır. Ülkemizde her yıl çıkan binlerce yangında birçok insan yaşamını kaybetmekte ve milyarlarca dolar ekonomik zarar meydana gelmektedir. Yaz mevsiminde görülen orman yangınları ise yaz aylarının kabusu durumundadır. Her yıl dikkatsizlik veya ihmal yüzünden her yıl yüzlerce hektar ormanımız yangın yüzünden yok olmaktadır. Yangınla ilgili terimlere kısaca bakacak olursak, ateş, yanma olayını başlatan, somut olarak gösteren bir terimdir. Yangın ateşle başlar ve ateşin tamamen söndürülmesiyle sona erer. Alev, yangın söndürme sırasında ilk müdahale edilmesi gereken nokta alevin gözlenebildiği en yüksek nokta değildir. Tam tersine yangının merkezine müdahale edilmesi gerekir. Duman, yangında en çok ölüme yol açan maddedir. Yangında ölenlerin büyük bir çoğunluğu ne yazık ki dumandan boğularak yaşamlarını kaybetmişlerdir. Yanan maddenin türüne bağlı olarak duman bazen zehirleyici de olabilmektedir. Gazlar. Gazlar yanma sonucunda ortaya çıkar. Gazlar da tıpkı duman gibi yanıcı maddeye göre farklılık gösterirler. Işık. Yanma sonucunda ortaya çıkar. Işığın kaynağı ise yanma sırasında ortaya çıkan alevdir. Isı, yanıcı bir maddenin yanması için gerekli olan üç maddeden biridir. Ortamdaki ısı miktarı yangının çıkıp çıkmayacağının en önemli işaretidir. Yangının çıkması için mutlaka ısı gereklidir. Yangın. Isı, yanıcı madde ve oksijenin bir araya gelmesiyle başlayan kimyasal reaksiyona yanma denir. Yanmanın kontrol dışı gelişen ve önemsenmeyen kısmına ise yangın adı verilir. Yangın sırasında meydana gelebilecek olaylar: yanma, sıcaklık, parlama, patlama, çökmeler, elektrik ve duman meydana gelir. Yangından önce yapılması gerekenler: Acil durum telefonlarını öğrenin. İtfaiyeye nasıl haber vereceğinizi, ne söyleyeceğinizi önceden planlayın. Mutlaka yangın eğitimi alın. Her yıl evinizin veya binanızın elektrik bağlantılarını kontrol ettirin. Mutlaka davlumbaz filtrelerini her yıl değiştirin. Apartmanınızın bacalarını her yıl mutlaka temizletin.
Evde çocuk varsa kibrit ve çakmak gibi yakılması kolay olan ateşleyicileri çocukların ulaşamayacağı yerlere koyun. Bir yangın sırasında nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi öğrenin. Evinizde mutlaka yangın tüpü ve yangın battaniyesi bulundurun. Mutfak penceresinin ocağa uzaklığına dikkat edin. Yangın tüplerini kolay ulaşılabilecek yerlere yerleştirin. Yangın tüplerinin periyodik kontrollerinin yapılmasını sağlayın. Yangın tüplerinin duvarda bir buçuk metre yükseklikte ve açıkta olmasını sağlayın. Binanızda yangın alarmı varsa komşularınızla birlikte yangın alarmı duyulduğu zaman nasıl hareket edeceğinizi planlayın. Yangın sırasında yapılması gerekenler. Herhangi bir duman ve yanık kokusu hissettiğinizde soğukkanlı davranın ve kontrol edin. Eğer bir alev gördüyseniz bir yangın tüpüyle müdahale ederek hemen söndürün. Yangının çıktığı yerin açık adresini ve bina tipini mutlaka belirtiniz. Eğer binanızda yangın alarmı varsa hemen butona basın. Eğer yakınsanız elektrik şalterini indirin ve doğalgaz vanasını kapatın. Asla asansöre binmeyin. Komşularınızı unutmayın. Yangınlarda ölümlerin çoğu alevlerden değil, dumandan olur. Eğer yangın her tarafı sarmışsa ve size kaçacak yer bırakmamışsa battaniye ve benzeri malzemeleri ıslatarak bir odaya girin ve kapı kenarlarını iyice kapatın. Bu sırada pencereden gözükerek orada olduğunuzu belli edin. Eğer bulunduğunuz yerde sadece duman varsa bir bezi iyice ıslatarak ağzınızı bu bezle kapatın ve sürünerek ortamdan uzaklaşın. Doğal Afetler dersimizin on birinci bölümünü ele aldık. Bu kapsamda yangın, yangın sırasında meydana gelebilecek olaylar, yangından önce yapılması gerekenler ve yangın sırasında yapılması gerekenler konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.